Şimdi size bir oyun hazırladım.
Evet.
Nasıl bir oyun olduğunu tahmin etmeye çalışıyorsunuzdur umarım. En çok bu olayı nerede görüyorsunuz?
Burada. Burada sayılarla ilgili bloklar var.
Evet.
Biz bunları alıp sonra oraya bir tane, buraya iki tane, buraya üç tane, buraya da beş tane.
Koyabiliriz diyorsun.
Yeşil üstüne koyacağız. Kırmızı onu üstüne koyacağız. Sarıları da.
Anladım. Yani diyorsun ki renklerine göre gruplanıyor olabilir diyorsun.
Burada çubukları elimize alıp burada iki tane, burada üç, burada bir, burada beş tane.
Ha, sayıların, buradaki sayıların sayısı kadar çubukları yanına eşleştireceğiz diyorsun.
Küme var. Ondan sonra onların içine dörtgen ve kare blokları koyduk.
Evet, kümeler. Bunların her birine biz ne diyormuşuz?
Küme.
Küme. Bunların her biri bir neymiş?
Küme.
Küme. Her kümenin içinde de bloklar var. Şimdi burada da sayılar var. Gördüğünüz gibi değil mi?
Evet.
Ve bir de sopalarımız var. Şimdi bunu daha çok kitaplarınızda görüyorsunuz. Kitaplarda diyor ki kümenin içindeki nesneleri say ve sayıyla uygun sayıyı bul, çizerek birleştir diyor, değil mi? Kitaplardan hatırlıyor musunuz? Şimdi burayı kitap sayfası olarak düşüneceğiz. Burası bizim kitabımızın sayfası. Ve şimdi sırayla kaldıracağım ama nesneleri değiştireceğim sayılarını. Sopayla çizerek eşleştireceğiz. Örnek veriyorum. Burada kaç tane blok var?
Bir.
Bir tane var. Burada bir sayısı hangisi?
En sondaki. En sondaki.
En sondaki diyorsunuz burada. O zaman çubuklarımdan alıyorum ve çizerek biri kümeye götürüyorum.
Birazcık anladım gibi.
Anladın mı? Ne yaptık?
Evet.
Eşleştirdik değil mi sayıyla nesne sayısını? Evet, şimdi bakalım kim gelmek ister? İlke gel. Bir tanesini sen eşleştir. Evet, alkışlıyoruz.
Alkışlıyoruz. En uzun yol olacak galiba bu. Evet, buldu mu çocuklar?
Evet.
Alkışlıyoruz. Sıla gelsin. Şimdi Sıla geldi. Sıla geldi, böyle bakıp kaldı. Ne oldu Sıla?
Bir tane sen beni göremiyorum.
Dolu olmayan bir tane göremiyorsun. O zaman boşta kalan sayı hangisi?
4.
Evet, Sıla bunu hemen bildi. Alkışlıyoruz çünkü şu anda bütün sayılarla eşleşti kümeler. Ama kim boşta kaldı?
4.
4 sayısı. Şimdi bunu zorlaştıracağız. Bu en basit olanıydı. Şimdi zorlaştıracağız. Beğendiniz mi oyunumuzu? Güzel, o zaman devam edelim. Sayılar değişti. Yeni sayılar koydum. Şimdi Sıla, yeşil olan çembere 4 tane dil çubuğu koyuyorsun. Hadi bakalım. 4 tane. Gülce gelsin. Evet, 4 tane koydum. Gülce 3. kümeye 10 tane dil çubuğu koy. Uzay da gelsin. Uzay kırmızı olana 6 tane dil çubuğu yerleştir. Evet. Aybüke de buraya 8 tane dil çubuğu koyuyor. Alya, sen 8'i bulup eşleştiriyorsun sayarak. Alya 8'i, Ecem 4'ü, Deniz 6, Zümra da 10'u bulsun. Buldunuz mu sayıları? Şimdi sayılarınızı bulun ve sopalarla eşleştirin. Evet. Şu an karışık görünüyor olabilir ama arkadaşlarınızın gittiği yollar doğru. Alkışlıyoruz.